Bütün dünya bu klonlanan bebeğin vatanını merak ediyor. Ama aldığımız duyumlara göre Türkiye'de bu metot uzun zamandır kullanılıyor mu?
Türkiye'de.
Evet.
İmkansız.
Araştırmaya değer. Türkçeyi çok iyi konuştuğunuz için sizi görevlendirdim. Hadi bakalım, doğru Türkiye'ye.
Tamam. Aa, e bizim için karşılama töreni mi hazırlamışlar?
Yok canım, herkese yapıyorlar, bütün turistlere.
Ah.
Welcome mister, welcome.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Aa, Türkçe biliyor bunlar ya.
Ne kadar kalacaksınız?
Birkaç gün.
Ee, belki de birkaç hafta.
Bavullarınızı alayım efendim.
Ha, tabii.
Buyurun.
Aman canım, iş biraz beklesin. Önce birer Türk iş rakı içelim. Yorgunluğumuzu alır. Çin çin.
Çin çin.
Garson.
Buyurun efendim.
E şu masayı bir donat bakalım yani. Türk iş rakı böyle mi içilir?
Ya.
Hemen efendim.
Garsonun yüzüne dikkat ettin mi? Ben bu adamı daha önce gördüm sanki.
Benzetmişsindir.
Belki de.
Afiyet olsun efendim.
Teşekkür ederiz. Yok yok. Ben bu adamı daha önce bir kere, yok birkaç kere gördüm eminim. Şuradan sigara alalım.
Buyurun, buyurun.
Sigara var mı?
Var. Oğlum sigara ver.
Buyurun efendim.
Benim gördüğümü sen de görüyor musun? Bu o. Yani onlardan biri.
Demek ki klonlama işi doğruymuş.
Ne oldu? Niye bana öyle bakıyorsunuz?
Klonsun sen, klon.
Bütün dünya senin peşinde.
Dur bir dokunayım sana.
Dur ben de dokunayım, dur.
Ne diyorsunuz siz ya? Korkutuyorsunuz beni.
Seni gökte ararken yerde bulduk. Kolonsun sen.
Ya kolon mudur nedir bilmem ama ben Ekrem.
Ekrem, Ekrem. Buralarda senden kaç tane var biliyor musun?
Bakkal çırağı olarak mı?
<laughs> Numara yapıyor.
Vallahi değil. Ya bırakın beni, bu işleri yaptığım duyulursa memurluğum yanar.
E, bence klonlandığının kendi de farkında değil.
Ekrem, klonsun sen. Senin bir kopyan otelde bellboy, bir kopyan gazinoda garson, bir kopyan da havaalanında folklor oynuyor.
Ha, şimdi anladım. Onların hepsi benim abi.
E, nasıl sen?
Yani niye hepsi sen?
Ek iş abi. İki yakamız anca bir araya geliyor.
Oh my God!
Biz de seni klonlanmış sandık.
Nerede? Biz de insan klonlamaya gelene kadar klonlanacak çok şey var abi. Aslında bir Atatürk klonlasalar şimdi tam zamanıdır abi.
Ekin ektim çöllere de yoldurmadım ellere. Ekin ektim çöllere de yoldurmadım ellere. Çıt çıt çetene de çıt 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 çetene de sar bedene bir tane. Dünya dolu yar olsa da alacağım bir tane.